These are the days we'll remember all of our lives. Moments of magic under the cinema in the sky.
Selam arkadaşlar, ben Cenk. Yeni kurmuş olduğum blog sayfama hoş geldiniz. Bu ilk başlangıç videosunda kısaca kendimden ve ilerleyen süreçlerde sizlerle paylaşmayı hedeflediğim konulardan biraz bahsetmek istiyorum. Ben İstanbul'da doğup büyüdüm.
Being alive, being alive. Whoa, whoa, being alive.
İstanbul'da özel sektörde farklı iş kollarında uzun süreler çalıştıktan sonra 2016 yılında ben de dil öğrenmek amacıyla Londra'ya gelmeye karar verdim. Tabii bu karar süreci kolay olmadı. Biraz sıkıntılıydı. Yani hangi ülkeye gideceğimi bile bilmiyordum. Hani İngilizce öğrenmek istiyordum ama neresi olacağı ile ilgili bir bilgim yoktu. Araştırdım, düşündüm. Bana en uygun olan yerin Londra olacağına karar verdim. Sonrasında buraya geldim. Yaklaşık 4 yıl oldu. Londra'da yaşamaya devam etmekteyim. Şu an burada yazılım üzerine bir şirkette çalışmaktayım. Bir yandan ufak ufak eticaret platformlarını araştırdım. Bu konuda yapabileceklerimi düşündüm. Zaten benim her zaman olan hedefim bir yere bağlı olmak değil, nerede olduğum fark etmeden ticaretimi yürütebilmekti. Aslında bunu yazılımla yapabilirdim ama ticaret bana biraz daha sıcak geldi. Onun için bu yönde kendimi geliştirmeye başladım.
Reflections in your eyes are painted like the sunrise. These are the days we'll remember all of our lives. Being alive,
Bu sayfayı niçin kurdum? Bu süreçte geçeceğim yolları sizlerle paylaşmak, en azından benim gibi benzer hedefleri olan arkadaşlara da örnek olması açısından bunları sizlerle paylaşmayı hedefliyorum. Genel olarak konularımız, hedeflerimiz ve bu hedeflerimize giderken çektiğimiz zorluklar, bu zorlukları nasıl aştığımız gibi konular olacak. Umarım sizlere faydalı paylaşımlarda bulunabilirim. Tabii biraz da yoğun çalışıyorum aslında burada. Elimden geldiğince çok video çekmeye çalışacağım. Bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Umarım hepimiz için güzel olur. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.